Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bir adet domatesimiz var. 3-4 tane acı süs biberim var. Arzuya bağlı, isterseniz koymayabilirsiniz. Bir adet küçük boy köy biberim var. 2 adet sarımsak. Şöyle bir tutam maydanozum var. Ve kendim saksıda yetiştirdiğim yeşil soğanım var. Ondan biraz kestim getirdim. Ve tabii ki olmazsa olmazımız misler gibi hazırladığımız yeşil zeytinlerimiz var.
Zeytinlerimizin çekirdeklerini çıkararak buraya ilave edeceğiz. Şöyle elimizle çıkarıyoruz. Zaten kırmıştım biliyorsunuz. Şöyle ikiye de ayırabiliriz. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştırma kabımıza aldım. Zeytinlerimizi de çekirdeklerini çıkardık. Şimdi bir tek sos malzemelerini ilave edeceğim. Önce zeytinyağı ilave ediyorum. Limon suyu ilave ediyorum. Ve nar ekşisi. Tuz koymayacağım. Zaten zeytinimiz salamuradan çıktı. Şu miktarda, yani bir yemek kaşığı kadar kurutulmuş nane ilave edeceğim. Şöyle avucumun içinde ovacağım. Sosu da çok güzel oldu. Şu an misler gibi kokuyor. Bir kokuyu alsanız gayet güzel oldu. Şimdi bunu böyle hazırladık ya arkadaşlar. Yiyeceğimiz kadarını tabağa, servis tabağına alıp sofraya getirebiliriz. Gerisini de bir kavanoza koyup ağzını da kapatıp buzdolabında muhafaza edebiliriz. Öyle bir imkanımız da var.
Zeytin salatamı servis tabağına aldım. Gayet güzel, şık bir salata oldu. Bu salatanın yanına en güzel gidecek olan şey ev yapımı güzel mis kokulu bir ekmektir. Ben de yaptım. Şöyle çok güzel bir ekmek oldu. Arkası da gayet güzel pişti. Şimdi ekmeğimi dilimliyorum. Ekmek ile sunumu harika oldu. Zaten lezzeti de çok güzel. Güzel bir salata yaptık. Zeytin salatası. Bir dahaki tarifimde diyorum. Buluşmak üzere. Hoşça kalın.